Herkese selam. Tam ölçülü, ilk kez yapacakların bile tereddüt etmeden deneyebileceği harika lezzetli bir aşure tarifi veriyorum. bir kilogram aşurelik buğdayı, bir su bardağı nohutu ve bir su bardağı kuru fasulyeyi bir gece önceden ıslatıyoruz. Sabah sularını süzüp yıkayalım. Ayrı ayrı tencerelerde yarma, nohut ve kuru fasulyeyi haşlayalım. Yarmaya beş litre sıcak su ekleyelim. Nohut ve kuru fasulye için su seviyesinin üzerlerini geçmesi yeterli. Bu sırada kuru meyveleri hazırlayalım. Üzerlerine sıcak su ekleyelim. Bir saat haşlandıktan sonra nohut ve kuru fasulyenin haşlama sularını süzelim. Yarmamıza ekleyelim. Bu şekilde yarım saat daha pişirelim ve bir litre daha sıcak su ilave edelim. Karanfil aşuremize harika bir aroma veriyor. Acı olmaması için bir tam elmayı soyup üzerine karanfillerimizi batırarak yarmamızın içine atalım. yirmi dakika sonra çıkaralım.
Kuru üzümü süzüp aşuremize ekleyelim. Yarım saat pişirelim. bir litre sıcak su ilave edelim. Kayısı ve incirimizi de ekleyip on dakika daha kaynatalım. Kapatmaya yakın dilediğiniz kuru yemişi ekleyebilirsiniz.
Tadına bakarak bir buçuk kilogram şeker ilave edelim. Az gelirse çoğaltabilirsiniz ama tam tadında oluyor bu şekilde. Şeker ilavesinden sonra beş dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatalım. Aşuremiz hazır. Sıcak sıcak kaselere koyup dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Allah kabul etsin.